Herkese merhabalar. Bugün Amazon üzerinden satın almış olduğum e, CarPlay ekranını sizlere tanıtacağım. E, ben bunu Amazon üzerinden aldım. Çin'den geldi. E, yaklaşık bir hafta sürdü. Amazon üzerinden satın alınca ekstra bir vergi ödemiyorsunuz. E, ödediğiniz ücret her şey dahil olmuş oluyor. Almamdaki en büyük sebepse herhangi bir e, ekstra işçiliğinin olmaması. Arabanın orijinalini de bozmuyor. İstediğiniz cihazı, istediğiniz arabaya takabiliyorsunuz. Apple CarPlay özelliği var, Android Auto özelliği var, ekran paylaşabiliyorsunuz. Bir de ben üstünde dashcam olanını aldım. Ee, yani yolda kaydedebiliyor. S D kart takıyorsunuz, yolu kaydedebiliyorsunuz. Bluetooth da destekli. U S B de takabiliyorsunuz, video oynatabiliyorsunuz. Ee, bir de radyo frekansı üzerinden üstündeki sese mevcut arabanızdaki F M radyo frekansını iletiyor. Oradan da alabilirsiniz. Aynı zamanda içerisinde A U X kablosu var. Eğer arabanızda A U X girişi varsa buradan çıkan sesi direkt A U X üzerinden de dinleyebilirsiniz. Aynı zamanda dahili hoparlörü var. Hepsini beraber test edip deneyeceğiz. Kutu açılışını yapalım. Ee, bu torpido üstüne eğer göğüse yapıştırmak istersek böyle bir ekstra aparatı var. Ama ben bunu kullanmayacağım. Başka ne var içinde? Ee, bir tane çakmaklık var. Üstünde iki tane U S B girişi var. Bir tanesini kendi kullanıyor. Ee, diğerini de bize boş bırakmış. Kendi cihazımızı kullanırsak diye. A U X kablosu var. A U X kablosu üzerinden de araca bağlayabiliyoruz. Burada bağlantı aparatları var. Burada ses dönüşüm var. Bu cihazlarınızda ya da arabanızda bu varsa diye. Burada da yine bağlantı aparatı var. Şimdi ürünün kendisine geçmeden e, benim kullanacak olacağım modül bu. E, bunu ekrana değil de, yani üst göğüse değil de cama yapıştıracağım. Camdan uzayabiliyor diye biliyorum. Uzatıp kendim kullanmaya çalışacağım. Nasıl bir ekran? E, on üç, on inç ekran. Böyle yatay bir yapıya sahip. Şimdi videoyu burada durduracağım. Ama burada da şey var. Kamerası burada. Detaylarını da şöyle göstereyim. Kamerada gözüküyordur umarım. Şimdi arabaya geçelim ve arabada geri kalan işlemleri tamamlayalım. E şimdi arabaya geldik. Benim arabam iki bin yirmi üç model yeni Corsa. E, makyajlı kasa kullanıyorum. E, normal teybimde Bluetooth özelliği var. Başka herhangi bir özellik yok. O yüzden CarPlay aldım. Şimdi CarPlay'in bağlantısı sağlayacağım. Sadece tek yapmam gereken bunu alıp çakmaklık girişine takmak ve diğer fonksiyonları size göstereceğim. Taktıktan sonra çok seri açılıyor. Zaten gördüğünüz gibi. Ee, şimdi buradaki özellikler CarPlay. Bu Apple CarPlay. iPhone telefonlarınızda kullanabilirsiniz. Bu Android telefonlarınızda. Burada radyo var. Bu radyo üzerinden iki, e, cihazı birbirine eşleştirip buradaki sesin, e, radyo üzerinden aracın içerisinde aktarılmasını sağlıyor. Ama bu özelliği kullandığımızda, e, ses kalitesi ciddi anlamda düşüyor. E, bunun için A U X özelliği var. A U X özelliği üzerinden de yapabilirsiniz. Size tavsiyem A U X üzerinden yapmanızdır. E, Bluetooth var. Bluetooth üzerinden telefonunuza bağlayabiliyorsunuz.
S D kart girişi var. E, hatta S D kart var bende şu an, taktım. Böyle boş gözüküyor. U S B var. E, daha sonra cep telefonu var. Cep telefonu bağlayacağız zaten. E, burada diyor zaten ya CarPlay ile bağlayabilirsiniz diyor ya da e, Mirror'la ekran paylaşabilirsiniz diyor. E, kamera var. Kamerada şu an gördüğünüz gibi kayıtta. E, daha sonra burada A U X girişi var. A U X olmadığı için yok diyor. E, bir de burada ayarlar var. Ben size şimdi CarPlay nasıl bağlanıyor onu göstereceğim ve geri kalan ayarları beraber bakacağız. Telefondayım. Buradan CarPlay'e tıkladım. E, telefonda ayarlara geliyorum. Ayarları geldikten sonra burada S V L B T çıkıyor. Tıkladım. Eşle diyorum. İzin ver diyorum. Bağlantı sağlandı. Sağlandıktan sonra CarPlay kullanılsın mı diyor. Evet dedim. Şu an bağlandı gördüğünüz gibi.
Ben yandım ama yanasın ama sen.
Şimdi bağlandı. Bağlandıktan sonra ne yapabiliyoruz? Telefon var. Telefon üzerinden hızlı aramalarımız veya e, kişilerden kişileri görüntüleyip arayabiliyoruz. E, daha sonra buradaki hepsinin müziğiniz varsa Apple Music, onu kullanabiliyorsunuz. Ben de YouTube Müzik var. YouTube Müziği kullanmayı göstereceğim. Hatta tıklayayım. E, şimdi benim e, benim aracımda da Bluetooth olduğu için e, Bluetooth'unuz varsa kendi aracınıza daha güzel bir yöntemle daha güzel ses kaydı aktarabiliyoruz. E, şöyle göstereceğim. Mesela indirilenlerde şunun önce sesini kısayım ama. Şimdi ses de buradan kısılıyor. Şuraya tıkladıktan sonra sesi en kısa aldım. E, buradan çalabiliyoruz. Şarkıyı buradan çaldık diyelim. E, fakat şarkıyı buradan çaldıktan sonra sesi açarsanız ses buranın üstünden gelecek. E, oradaki ses kalitesini ben çok beğenmedim. O yüzden iPhone'larda şöyle bir özellik var. Onu göstereceğim size. Şimdi tekrardan geldim telefonuma. Aşağıdan kaydırdım. Burada şarkı çalınan şarkı gösteriyor. Yanında bir oynatma simgesi var. Tıkladığımızda sesi nereden vereyim diyor. Şimdi CarPlay olduğu için CarPlay üzerinden ses verecek. B T Opel Corsa dediğim andan itibaren buradaki oynarken ses buraya gelecek. Nasıl mı? Buradan da medyaya geleceğim. Gördüğünüz gibi şarkı buradan da yazdı. Derinden diye başlayan şarkı şu an te- arabadan çalıyor. Böyle bir özelliği kullanabilirsiniz. Bu yöntemle ses kalitesi hiç düşmüyor ve çok kaliteli sesler alabiliyorsunuz. Harita özelliği var buradan. Ee, ben haritanın yüklenmesini beklemeyeceğim. Ee, WhatsApp'a girebiliyorsunuz. WhatsApp'tan mesajları size sesli okuyabiliyor.
Onun dışında buradaki ayarları kullanabiliyorsunuz. Ee, ben çok beğendim. Ben yaklaşık iki gündür kullanıyorum. Ee, kullandıktan sonra bu videoyu size çekmeye karar verdim. O yüzden çok memnunum. E, linki Amazon üzerinden satın almıştım. Satın aldığım linki de açıklama kısmına koyarım. E, ben Şubat iki bin yirmi dört olarak, e, güncel iki bin yedi yüz liraya aldım. E, ben kameralı bir model tercih ettim. Kamerasız modeller iki bin beş yüz civarında var. E, tekrardan şeyi de göstereyim. F M nasıl frekansı buradan nasıl alıyoruz? Tıkladıktan sonra yüz sekiz nokta sıfıra ayarladım ben. F M emisyonu diyorum. Daha sonra da radyoya geliyorum. Radyoda yüz sekiz nokta sıfıra gidiyorum. Ve tamam oluyor. Şurada yüz sekiz sıfır sıfır yapıyorum. Okey diyorum. Sesi yüz sekize göre ayarlamış olduk. Yani buradan verdiğimiz ses artık buradan çalacak. Ee, size şey gösterecektim. Video oynatma kısmını göstereceğim. Ben bir U S B ayarladım. İçine M P dört videolar attım. Şimdi şunu şuradan çıkartabilirsek ya da çıkarmadan da U S B girişleri vardı. U S B girişi bu tarafta. Şöyle çıkardım. Daha sonra burada U S B girişini görüntüleyebiliyoruz. Direkt oraya takacağım. Mesela U S B girişini taktım. Taktıktan sonra direkt geldi zaten. Hatta müzik de otomatik olarak başladı. Ben videoda atmıştım. Videoya bakacağım. Şuradan müzik de olduğu için video göremedim. Video dedim. Bir tane video var. Videoyu ileri sardım. Bu da çalıyor. Hatta ses de, e, radyo ayarladığımız için radyo üzerinden arabada geliyor. Ben şu an onun sesini kıstım. Telif yemeyelim diye. Video ayarını da böyle kullanabiliyoruz. E, başka merak ettikleriniz varsa yorum kısmına belirte-, belirtirseniz detaylı aktarmaya çalışırım. E, satın alırken, e, arka görüş kamerası da satın alabiliyorsunuz modül içinde. Sanırım iki yüz lira gibi farkı vardı. Aldıktan sonra arkaya bağlayıp buradan etkinleştirebiliyorsunuz. Genel olarak anlatacaklarım bu kadar. CarPlay özelliğinin olması ve gerekli bütün fonksiyonları kullanılabiliyor olması ve video açar olması benim için büyük bir avantajdı. Bu yüzden tercih ettim. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.